İnternette de karşına çok çıkıyordur. Birçok çalışma beslenmenin kalitesinin yaşam kalitesine doğrudan yansıdığını söylüyor aslında. Bu nedenle özellikle yaşam standardını korumak isteyen insanlar yani sıradan ürünler yerine daha böyle niş, daha özenli içeriklere yönelebiliyor. Yavuz Bağcı ben, merhaba. 52 yaşındayım, İzmir, Urla'da yaşıyorum. Vücudun 8 temel sistemini destekleyen süper gıda hüviyetindeki özel sebze meyvelerden elde edilen yüksek kalite sebze meyve özlerinin global ölçekte lisanslı, efendim ruhsatlı web siteleri üzerinden dağıtım işini yapıyorum. Bu ürünler market raflarında bulunan ürünlerden biraz farklı. Yani gündelik alışverişte karşılaşamayacağınız, kolay kolay karşılaşamayacağınız kadar özel, nitelikli ve niş içerikler. Özel, dünyanın farklı farklı coğrafyalarında yetişen sebzeler, meyvelerden oluşuyor ağırlıklı olarak. Yani kısacası premium, yoğun bir sebze meyve ekstraktı olarak düşünebilirsiniz. Yani vücudun günlük bazda temizlenmesine, yapılanmasına yardımcı olan, doğal işleyişine yardımcı olan destek gıdalar olarak düşünülebilir. Burada dürüst olmak gerekirse eğer yani fiyatlar çok da ucuz değil. Onu da söylemem lazım. Çünkü kaliteli ham madde, hassas üretim süreçleri, global dağıtım standartları vesaire nedeniyle herkesin maddiyat açısından kolay ulaşabileceği bir kategori olmayabilir. Ve altını çizmek isterim, ürünler ilaç değil kesinlikle. Herhangi bir şeyde bir tıbbi iddia, işte ne bileyim bir garanti veya bir yönlendirme söz konusu olamaz. Eğer yaşam kaliteni korumaya özen gösteriyorsan ve mevcut seçeneklerine ek efendim daha özel bir beslenme yaklaşımını merak ediyorsan eğer ve ürünlerle ilgili bilgi almak istiyorsan eğer benimle özelden temasa geçebilirsin. Belki bir tarih ve saat belirler, belki bir video konferans görüşmesi yapar. Ürünlerle ilgili, içerikleriyle ilgili, ne şekilde katkı sağlayabilir olduğuyla ilgili bir bilgilendirme yapmış olurum. Tam teşekküllü bir sunum yapmış olurum. Sonrası karar tabii ki senin. Yani tek seçenek tabii ki benim sunduğum ürünler falan da değil. Bu anlamda herkes gibi senin de sayısız seçeneklerin tabii ki var. Ancak o sayısız seçeneklere bir seçenek daha benim eklememi istersen eğer özelden bana mesaj gönderiver. Ondan sonra belki bir buluşmayı organize etmek amaçlı bir şey yaparız, bir haberleşme yaparız ve daha sonra oturur etraflı bir şekilde konuşuruz. Teşekkürler.